Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız bir sekiz Ford Connect. Daha önceki videomda size paylaşmıştım. Araç conta yakmıştı. Şimdi sizlere aracı tekrardan bir göstereyim. Araç bu. Biz bunun silindir kapağını söktük. E, conta yakma sebebini de size söylemiştim. Burada bir tane sibop var ve o sibop tıkanıyor. Ondan dolayı conta yapmış. Çünkü taliye yapmıyor diye söylemiştim. Şimdi size e, doğru bilinen yanlışlardan ya da yanlış <laughs> bilinen doğrulardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Silindir kapak contası kalın takılır mı? Yani çentik olayı var, işte kalınlık ölçen. Veyahut da hangi durumlarda takılır ya da takılmaz mı, ondan size bahsedeceğim. Şimdi silindir kapağımızın yanına gidiyoruz. Şimdi silindir kapağımız bu. Bunu testini yaptırdık. Herhangi bir çatlak vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Biz bunun yüzeyini taşladık. Yüzeyini taşladık. Ee, birazdan takacağız. Gördüğünüz gibi manifoldlarını falan da hepsini taktık. Birazdan bunu üzerine yerine takacağız. Ama şimdi silindir kapağını taşladığınız zaman görüyorsunuz şurada da zaten şuraya kadar ancak taşlanabiliyor, şu sete kadar. Silindir kapağını taşladığınız zaman silindir kapak contasını biraz kalın takmanız lazım. Şimdi üzerinden iki, iki çentik çıktı. Biz bunu üç çentik takacağız. Neden üç çentik? Çentik olayı nereden belli olur onu size gösterelim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç kapağın kenarında zaten şeyi var. üç çentik veyahut da iki çentik olsa burada iki tane olur. dört çentik olsa burada dört olur. Neden biz bunu takacağız onu da söyleyelim. Şimdi kapak taşlandığı zaman kapak taşlandığı zaman biraz daha siboplar içe gidiyor. Yani e, pistonlara biraz daha yaklaşıyor. Şu sibop yerleri de tabii ki çukurlaşıyor. Biraz daha pistonlara yaklaşıyor. Siz bunu ince conta takarsanız bu sefer siboplara vurma yapacak. E, peki ustam çok kalın conta takarsak ne olur? Kalın conta taşlanmadan kalın conta takarsanız da bu sefer emme manifold e, yanma odasıyla yani pistonlarla sibopların arası mesafe uzayacak. Araçta geç çalışma olur. Duman atma olur. O yüzden hani taşlanırsa kalını takılır. Bu da gerçekten çok önemli bir bilgi. Yani bazı ustalar var hiç takmadan, taşlamadan direkt ince takıyorlar veyahut da direkt kalın takıyorlar. Öyle değil. Taşlanırsa bir tık kalını, taşlanırsa bir tık kalını. Yani örnek veriyorum, üzerinden iki çentik çıktıysa taşlandıktan sonra üç çentik takılır. Siz de araçlarınızı baktırın, yaptırdığınız zaman ustanıza danışın. Ustam yani bu taşlandı, biraz kalın mı takmamız gerekecek? Ustalar da unutabilir. O yüzden gerçekten çok önemli bilgi sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.